Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Jojo ile beraber, yani Alper'le beraber Clash Royale serisine başlıyoruz. Hoş geldin Alper. Şık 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 şık.
Hoş buldum. Şık şık şık.
Tamam, ödüller vermişler. O zaman ödüllü bir başlangıç olsun. Bir yıldız, iki, üç, dört, dört, dört yıldızlı mükemmel bir başlangıç.
dört geldi mi lan hala? Oha dört. Ne çıkıyor?
Barbar varili çöp.
Hiç on üç on dört seviye kart yok.
Üç. He, hiç mi yok?
Hiç yok.
Sende kaç seviye Mega Şövalye?
on iki on üç mü ne galiba?
Ee, çok yüksek değil mi?
Ama evrimlisi var. İtiyor arkaya doğru.
Kullan o zaman.
Abi kullanınca ikimizin de sesi de hayvan gibi ağır olacak ama.
Şu an sen rahatlık, sen gerilmişsin. Senin e, beyin tarafında bir kasılma görünüyor.
<laughs> Ha kalp atıyor.
Kim?
<laughs> Görmedin mi anasını?
He.
<laughs> Nasıl hemen kim diye yükseliyor anasını.
Tek atamıyorsun değil mi?
Ben kestim ben kestim. Abi adam ok at. Biz niye böyle yiyoruz aynı şeyleri?
Ok atarak
Böyle aynı şeyleri yiyoruz ya tek yiyorlar hep.
ne atsam pek attım anasını. Oha, aynı tutmuş.
Adam da. Arkasına ben cellat atıyorum.
Abi cellat benimkini hızlandıracak şimdi. Neyse
<laughs>
Arkadan dayıyor cellat işte Pekka'ya. Pekka'yı dayarak kısıyorlar.
Peki kız zaten bu arada.
Ya, açıklandı mı? Resmi oldu mu?
Resmi oldu kanka. Tek kız.
Güzel. Peki gidiyor mu? Şöyle binayı bir daha vurup.
Adamın pekası o da öldü. Ya ben şuna bir alev topu atmak istiyorum. Hiçbir şey olamaz.
Uy.
Cellat nasıl yaşıyor oğlum hala?
O nasıl yaşıyordu lan? Ne nasıl yaşıyor?
<laughs> Cellat hala yaşıyordu lan. Nasıl yaşadı o kadar?
Sen rahatta kalmıyorsun.
Boşuna attım ya.
Sen rahatta kalmıyorsun.
Ne?
Bunu
Oğlum en önden pek atma. Adamın elinde de pekka var. Ne bok yiyecek?
bunu tutun. Geldi benim de.
Lan iki adam pekka atacak şimdi.
Ya bunları tutun da gelsinler bir de. Gitti abi. Gitti abi.
Tamam bir zorlayayım bakayım. Sen onu öyle bir bok yiyeyim.
Gitti abi.
Ne olur.
Abi.
Oha adamlar şaka gibi tutamadı bunu.
Abi bitti diyorum. İnanmıyorsun.
Adamlar şaka gibi tutamadı. Geri zekalı. Yok artık daha neler.
Pekka vurdu galiba ona. Canı bayağı azalmış. Abi sen rahatta kalmıyorsun galiba ki. Alper öldü.
Abi kalamıyorum. Geliyorlar benim abi. Geliyorlar bu arada.
Bak şimdi. Şöyle bir hareket yapıyorum. Arkadaşım zaman.
Ne adam tek attı.
Ya sen böyle bir gelsene.
Heh.
Double kill. Ne yaptın salak?
Şöyle yapıyorum.
Tam bilmeyebilir miyim?
Aynı şeyi düşünmemiz.
Aynı şey yaptık yine ya. Lan onu tutacak hiçbir şeyim yok senin ya. Lan mini pekle vursaydın o.
Alper bitti bitti. Alper adamlar sen aaaa diyor.
<laughs> Ya neler yapıyorsun oğlum sen? Kafayı mı yedin?
Aa, iki kuleye gidemedik ya.
Dedim ya düştü diyorum bir de. Sal salsaydık aslında var ya orada. İlk winimiz şükür ya Rabbim ya Resulallah.
Tövbe estağfurullah. Bu kim ya?
Bir, bu ne lan, tahta sandık verdi. Oğlum bu ne, en dandik sandığı verdi oyun. Sana da verdi mi en dandik sandığı?
Ha evet, en dandisi. Beni biri gruba almışlar.
<laughs> beş saniyede açılıyor. <laughs>
Beni bir gruba almışlar. Kim bu lan?
Kim oğlum onlar? Tahta sandık on sekiz altın, bir tane haydutlar, bir tane Tesla, bir tane mini Pekka. Of, Allah bereket versin. Haydut var değil mi?
Yendik. İyi, tahta sandık ne oğlum?
Ne onun adı lan?
Tahta sandığı niye verdi?
<laughs> Doğru.
beş saniyede açılıyor.
Evet beş saniye.
Hemen aç bir tane. Bir iksir verdim, açtım.
Lan niye <laughs> beklemedim beş saniye hayvan. Serseriler verdi bana.
Bir tane mini Pekka verdi.
Bana da bir tane mini pek.
sekiz yüz tane en, envanter. beş bin sekiz yüz oldu se sezon jetonundan.
Hadi devam devam çok.
on tane şey verdi. Bunlar tamam. Mükemmel. Tek
Sadece win aldığımız yerlere mi koyacaksın lan yoksa?
e, komik olan yerler koyuyor. Az önceki çok komikti. <laughs>
<laughs> Win aldık çünkü. Ben bir deneyeyim.
kırk, da kırk dakikada tamam.
Şu taraftan gideceğiz bak, on iki seviye burası.
Tamam.
Bu ne lan?
Uy.
Bu boktan şeyler attılar. Aa, oynamıyor galiba biri.
Abi kazandık sayarım ki. İstersen. Abi, abi nasıl oynamıyorlar?
Lan niye öyle bir şey yapıyorsun sen?
Abi sana güvendim diye yaptım ya.
Niye öyle bir şey?
Ya,
Lan bana niye güveniyorsun sen?
ya Alper ya. Sokayım senin bir galiba oynamıyorlar.
<laughs> Bir şey olmadı tamam. Galiba dedim ben galiba.
Rahatta ben galiba ben rahatta kalamadım galiba.
Oha. Bunlar anlaşamıyorlar yalnız bu arada. Dur şuraya bir halledeyim.
Bu sefer ben kalamadım rahatta.
Evet bu sefer sen kalamadın ya. Adamlar ne yapıyor lan?
Kanka bir bir iksir ortalama.
Galiba full <laughs> nerede çöp çer çöp varsa almış. <laughs> Atma ok tek yemeyebilir.
Şey
Oğlum bu ne? Full tomruk büyü geliyor. Bu tek yiyecek mi bak? Yedi lan, helal olsun.
sen, sen rahatta kalamadın galiba Alper. <laughs> Gerilmişsin.
<laughs>
Senin psikoloğa danışman gerekiyor. <laughs>
Bu arada üçüncü taça mı gidiyoruz yoksa ikinciye mi gidelim?
Ya Alper ama yani güvensizlik anlayamıyorum.
Abi belli olmaz bunların ayarı, ondan diyorum. Saldılar galiba.
Alper benim e, yedi seviye şey benim de şeyi e, özel e,
Sen e, söyle artık ebele ebele.
ya anladın sen. Anladın değil mi?
Ama anlamadım bu arada ne demek.
Ya hani neydi bu ayı neydi ayı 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 hop ayı diğer ayı.
Tekrar. Mega şövalye.
Mega Şövalye efsanevi yapı.
Efsanevi mi yap? Efsanevi zaten o.
Hayır. Şu an izleyiciler de anksiyetik kriz geçiriyorlar şu anda.
<laughs>
Allah belasını versin. Ya süper kahraman yapıp onu. Ya <laughs> ya, ya Alper anladık.
Anlamadım bu arada ne demek.
Alper özellik açıyorsun ya böyle atıyor arkaya doğru.
Evrim mi?
Heh, canımı yedi.
<laughs>
Tek kalem beraber aynı anda kullansam nasıl olur sence?
Çok ağır olur oğlum, manyak mısın? Bu, bu olmaz. Bu arada gidemedik ikinci taça.
Ya neyi zor?
İnsanlar izin vermiyor.
Ya neyi zorluyorlar ya? Yani yirmi iki saniye var herhalde. Ver bir tane kuleyi. Ver kuleyi. Ver kuleyi.
La öl artık öl.
Tamam bitti lan. Bitti lan.
Lan nereye bitti? Alamıyoruz ki hala. Baksana şuraya bak. Yuh.
Bir tek alır. Gözünü tek.
<laughs> Ya vermediler şu tacı ya.
Abi sadakana hayrına
Abi yine tahta sandık verdi bu oyun.
sizin anca hak ettiğiniz bu der gibi yapıştırıyor böyle yüze doğru. Şak. Böyle bak. Bitmişiz. ikide iki.
<laughs> Sus sus. Nazar değecek. Şimdi seri lose. üç sıfır kaybedeceğiz.
Ee, güne ikide ikide başlamak ne kadar güzel.
Sıç.
<laughs>
Ondan önce tabii beş tane <laughs> lose alacağım peş peş.
Ben dost dost. Ben öyle bir şey vermedim. Ben öyle bir şey mi?
Ömer Ömer. Ömer Ömer.
Ömer Ömer. Aa hatırladım, duygulandım.
<laughs>
Uy, bak şimdi nasıl tekiyor.
Dur ben de attım oraya. Tek yemeyecekler.
Çok iyi değil mi?
Tamam, biri tek katı öldü herhalde diye düşünüyorum.
Ölür mü?
Vurmaz inşallah. Lan senin kulenin seviyesi düşük. Vurur vurur şimdi. Vurmadı tamam.
Tamam.
Boşuna attım.
Çok gerildin sen ya. on seviye mi?
Ne oldu lan <laughs> kustun?
Öldü ki. <laughs>
<laughs> Neyse bir daha arkadan geldi. O iyi.
Aa köstebek geliyor. Aa bu tarafa geldi. Kestim ben onu.
Ee, şöyle bir hareket yapsam. Ee. Ay be tüh keşke. Neyse. Tek de yemez. Allah belanı vermesin. Bu çok tehlikeli bir hareket.
Yo on seviye lan kestik. Abi arkaya bunlar niye böyle şeyler yiyorlar? Ben tek atayım yemeğe.
Ee, sol taraf vurdu.
Ha, soldan Valkür vuruyor.
Hem de on beş seviye. Sağ taraftan da mı geliyor?
<laughs> on beş seviye.
Bitti.
Saldılar galiba şu an.
Bit.
Donlar, donlarına sal, donlarına saldılar.
Bittiler. Son. Nasıl açtık indirdik diyorlar. Gelin bizi arkalı önlü girin diyorlar.
<laughs>
Zaten tercihlerimiz farklı. Her türlü gireriz kardeşim. <laughs>
Alakası yok bu arada. Yine aynı konuya. Abi bu tahta sandıkları açalım da sandık yerim alsın.
Çıkış diyelim. Aynen. beş sene.
beş saniye bekleyin.
bir.
Aa, ödüller geliyor bu arada. Ödülleri unuttum. Bu ödülleri alıyorsun ya şu sezon jetonlarını.
Evet.
Onları ben sana harcamayı göstereceğim. Kaç tane var ondan sen de biliyor musun?
altı bin küsür falan.
altı bin mi var? Evrim parçası alabilirsin şu an.
altı tane birden.
Bir tane.
Bir tane ne yapayım? üç, üç.
Abi biriktirir.
üç, üç. Hadi lan üç tane bir şey gelme. İfade geldi. İkili, ikili. Zafer işareti bu ne? Abi bir tane daha seri ödül.
Barış.
Bol sandık açılımlı video. Bir seviyede başladık. Tüh. iki, üç.
Aa dört yıldız geldi bana da. Ne geliyor?
üç abi.
Ya bu ne? yüz seksen tane Ender Joker.
dokuz bin altın geldi. Güzel. O zaman abi benim daha çok açacağım şey var abi. yirmi beş taç.
Ömer en sağa kaydırsana. Kaydır en sağa doğru.
Dur bir saniye. bir, iki, üç, dört, dört.
Hala.
Hadi beş olmadı ya. Tüh. otuz altı bin altı.
Oğlum ne çok açıyor bu anlamı.
otuz altı bin altı. Bir tane de altın sandığı açtım. on bir bin yüz yetmiş üç altı.
Aa. <laughs>
Şimdi Alper geldik.
En sağ mı geldi?
Hayır en sağ gelmedim. Şövalyeyi on dört yapayım mı?
En sağ Şövalye on dört yapma bence.
Niye? Kullanılıyor. Herkes kullanıyor. Hem de evrimi de var.
Yani başka bir şeye basarsın ne bileyim. Okları bas onun yerine.
on üç seviye.
Evet okları bas.
Artık on üç seviye. Hayırlı olsun.
Tamam. Bunlar da mı yüksek seviye lan? Yuh.
on beş on dört.
Abi adamlar dengeli giriyor. Bizim girdiğimiz şekle bak. Birimiz on bir, diğeri on iki. on iki. Bak on iki. Abi ben
on iki kim lan? on bir kim? on bir dedi.
on birden on beş, on, on iki dedim.
Öyle mi dedi?
Evet.
Ee abi geliyor adam oradan balon atacak muhtemelen.
Ne balon.
Oduncuyla genelde balon kullanıyor da ondan mı?
Atacağım kuleye.
Kule topunu atamadı harbiden. Kazma.
Bir de kuleye vurduk. Bize vurduk. İksir. Geri zekalılar. Abi ben iksir boşa kal kaldım. Neyse. Adamların savatlığına... Kuleye mi vurduk biz?
Yo vuramadık. Abi bu oyundan çıktı.
Sen görüyorsun. Ah güzel. Tamam. Alper.
Tamam.
Vurdu mu?
Vuracak o, ne yapayım artık.
Yok sen şey yapman değil. Çok iyi.
Ama atamıyorum, ikisini yok. Geldi. Ya tamam öldü ikisi birden öldü.
Tamam biz de vuracağız.
Valkyrie buraya golem attı oradan.
Çok iyi.
Yuh.
Çok iyi. Çok iyi. <laughs> Adam golem atıyor, ben çok iyi.
O kulede patlama, patlayacak ama ya. Kulede patlayacak.
Çok iyi.
Yo çok vuruyor. dört yüz falan beş yüz vuruyor galiba. Bak.
Ama biz çok sert geliyoruz.
Ya bunlar tutucu. Adamda da var.
Sol, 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 sol.
Soldan ne yapacağız soldan?
Soldan gideceğiz, soldan gideceğiz. At tekrar. Kuleyi at.
Atıyorum at. O adamda evrimli elektro ejder var ya. Çok güçlü bu kadar.
Çok güçlüydük, çok güçlüydük.
Hiç güçlü vurmadık mı?
Lan dalga mı geçiyorsun? Hiç vuramayacak, hiç vuramayacak.
<laughs>
Sen farkında mısın karşında?
Oha lan o kadar nasıl indi oraya?
Ne oldu?
Ne golem attı? Ne golem attı lan?
Abi taktik budur işte bak. Bir anda bir anda sol bir çıkıyor adam.
<laughs> Büyülerle alabilirsek orayı çok iyi olur.
Tamam.
Tamam alev topu alıyor orayı da, alev topunun dönmesi lazım şu anda.
Bekle. Bekle.
Lan alev topu atacağım ben zaten. Tut şunları.
Tamam.
Tamam aldım.
İyisin.
<laughs> Yendik lan, yüksek seviyeleri yendik.
Ne? Ne kazan?
Ama adamlar hata yaptı. Çok hata yaptı adam.
Hayır, ne kazandırdı biliyor musun? Fark ettin mi sen detayı? Sol, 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 sol diye bir anda kaç tane sol dedim hatırlamıyorum da.
Ne kazandı?
O hat kurtardı onu.
Yani sen solcusun.
Aynen.
Aa, on seviye var.
Çok iyi.
Ömer yi, o, yi onu Ömer. <laughs> Mahvet.
Çok iyi. Ben de bak nasıl atılır göstereyim.
Tamam. Ben sanki yanlış yaptım.
Yanlış yaptım.
Dünya kadar iksir attık oraya. Bir alev toplu orası.
Adamlar bekledi. Tam diyecektim işte, beklediğine göre kesin bir ibnelik var. Bak yine içine atıyor.
<laughs> Bir tane ya, iki tane ya. Utanmazlar ya.
Çok iyi. Ben de o.
Tamam sen de o.
Bende kal. <laughs>
Cellat vurdu bir tane.
Ee, havaya vuran bir şey var mı?
Daha vurdu. O ölecek ki her türlü gidemeyecek kule.
Gidemesin ama vuramaz mı yani? Güzel.
Açtı şimdi şeyi ya.
İki iksir boşa verdi bence. Çok da vuramadı. Bu da o taraftan git. Kafama attı zaten. Zıplatmayacağım.
Abi zıplatmasan da arkaya atıyor ki yine.
Şova bak, şova bak, bak, şova bak, şova.
<laughs> Birinci atamadım.
Artist. Artist.
Bir tane daha geliyor.
Gelsin. Gelecekleri varsa görecekleri var. Heh. Helal.
O kaçtı bir kaçtı. O içimize geçiyor bu arada, o var ya. İçimizden geçti o, çok vurdu. Öldü.
Şey yapacak. Onu bekliyor. Atmadı.
Mega ama gelmemiş.
Evet at.
Şimdi geldi. <laughs> Boşu boşuna iki, iki, iki iksir verdi ona harbiden şu an. Öldün mü? Öldün şükür. O vurmuyor ki, ona hiçbir şey yapmasan olur. Çok az vuruyor.
Diyorsun.
Evet, aşırı az vuruyor.
Güzel.
Şu bir an evvel öl.
P K. Şu, aa güzel. Dibine geçmişken attım P K. Şöyle bir şey yapıyorum.
At çok iyi yaptın. Ya ona bir şey at.
Şunu yaptım.
O var, tamam, çok iyi. Yıldı hayvan gibi.
Şöyle bir şey yapıyorum. Slash'la şuradan vursun. Keşke hemen atmayaydık. Kanka at bana bir şey. Yeter artık. Yine kaç derken kaçamadı bu sefer. Babasını uçurdu.
Bina düştü.
Tamam. Şöyle bir şey yapıyoruz. Hadi dur dur şunu yapamadım. Dur, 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 dur.
<laughs>
Yemin ederim. O üç taş çekerdik bu arada rahat. Dop dolu altın kutusu geldi. Dop dolu altın kutusu geldi.
Ömer birinin seviyesi düşük.
Tamam. <laughs> Full, full focus. Tamam. Ben de şöyle bir hareket yaptım. on üç, on beşe on üç. Kim alır? Ben alırım.
<laughs>
Rahatta kal.
Hadi bakalım rahatta kalabilecek mi?
Aa! Bir saniye. Şöyle arkadan al bakalım. Aa.
Adamın alev topu max'mış yani.
Çok iyi. Çok iyi. Bu çok iyi değil. Ama rahatta kalıyorsun. Kuleye vuracağım ama.
Dur oraya ok atayım. Aa, bir tane iskelet vuruyor orada. Çok güzel.
Çok iyi. Bir iskelet bütün kuleyi alır şimdi.
<laughs> Hala vuruyor. <laughs> Oo, anasını ağlattı kule.
Lan dalga mı geçiyorsun? Ne yaptın lan oraya? Ben...
<laughs> Diyorum ya. Bu yüzden kullanıyorlar saçma sapan iskeletleri.
Tamam, çok iyi. Yapacağın hareket çok iyi biliyorsun. Şu an hiçbir şey yapamayacaklar.
Yaptım ya.
Ben de kaçıyorum.
<laughs>
Ama kuleyi aldım nasıl?
Ya bir susun da ya. Bir susun ya.
Sen sus. Neyse. Ee, şöyle yapacağım.
Alev topu.
Çok iyi. Sağ taraftan. Sağ taraftan.
<laughs> Başka seçenek yok zaten. Sol, sola aldık.
Ee, sola.
Ömer ona ok atmayı düşünmüyor herhalde.
Ee, neyse sola aldık. Başka bir espri yapacaktım boş ver.
Ay senin alev topunu.
Şöyle yapacağım. Şu artık şu kule şuradan. Heh! Aynı şeyi düşündüm. Tamam.
Abi ben kalkanlı yap.
Bu arada. Bu arada.
Ya benim şey çöp oldu ya. Boş yere bir alev topu attım.
Yine boş. Şöyle yap gelsin.
Sattık gibi bir tık.
Nasıl sattık ya? Sen manyak mısın? Sen deli misin? Kazandık oğlum.
Bence orayı salıp kuleye mi alsın?
Kanka bence öyle bir harekete girmeyelim çünkü her an kule verebiliriz.
Ya hayvan. Nereden attın?
on dokuz saniyede kule alabilir miyiz? Adamlar bence salacak.
Bir dakika.
Biz alacağız.
Ben hiç ona bir şey olacağını zannetmiyorum ama hayırlısı.
Ya geri de bak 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 sen.
<laughs>
Adamlar kule aldı.
Onu diyorum ya ben. O cellat vurdu. Bir tane alev topu atsan gidiyor herhalde o.
Ha gitti bak sen. Ha bir iki tane mi?
İki tane de.
Ha iki tane gider ya. Tamam. Tek yedim.
Ya manyak mı oradan basıyor bu hayvan? Bir tane daha attı. Alev topu geliyor şimdi hemen.
Sol taraftan girmemiz yok mu?
Lan bitti oyun.
Yani şu desteği tutamazlar. Baksana P K.
Bana, bana da geldi.
Canı full.
Dop, dolup taşan altın kutusu geldi bana.